Dostlar selam. Dünkü videoya bayağı soru geldi. Özelden de çok mesaj geldi. Ve hepsine yazamadım. O yüzden bu videoda biraz daha o olayı anlatayım. Çünkü kafalar karışık. Herkesin başına gelebilir yani. Şimdi bu problem neden kaynaklanıyor? Geneli itibarıyla laboratuvarda bazı işlemlerin eksik yapılması, ürünün yanlış yerlerde, yanlış sıcaklıklarda uzun süre bekletilmesi gibi durumlardan kaynaklanıyor. Diğer bir durum, benim yaşadığım problem, dijital olarak bazı şeylerin yanlış girilmesi, gözükmemesi durumu vesaire. Yani bilgisayarla alakalı problemler olarak geçiyor. Bu problemler yaşanıyor arkadaşlar. Size dün de söylemiştim hatta, dört kişiden iki kişi benim de içinde bulunduğum cancelled almış. Dosyası iptal olmuş. Yani bu problem yaşanıyor. O hastaneden tazminat alınabilir mi? Uğraşırsanız belki olabilir. Ama size doğrudan tehlike oluşturmadığı için bunun çok da mümkün olmadığı söyleniyor. Çünkü bir suç durumu için tehlike unsuru ele alınıyor. E tabi burada benim potansiyel paramı çaldılar. Evet. Dolaylı olarak benim paramı gasp ettiler. Ama ben bu süreçle uğraşmayı düşünmüyorum. Açıkçası iş var çevrede. Sadece biraz vakit alıyor bulması. Zaten Walmart'ı zorlamaya devam edeceğim hala. İçerisi sürekli sirküle oluyor vesaire. Orayı deneyeceğim zaten. Bunun dışında bu Green Card sürecimi etkiler mi? Sicilime yansır mı? Öyle bir şey olmuyor arkadaşlar tabii ki. Bu basit bir sağlık ocağının kendi raporu. Ve dediğim gibi burada bir iptal olma durumu söz konusu. Yani benim testte başarısız olmamdan ziyade test iptal oluyor arkadaşlar. Bu da problem olarak sayılmıyor zaten. Yani lafın kısası bunlar başınıza gelebilir arkadaşlar. Bu durumdan kurtulmak için tam olarak ne yapılacağını söyleyemem size. Çünkü bilemiyorsunuz. Aynı benim durumumdaki gibi. Ha böyle problemlerle hiç karşılaşmak istemiyorsanız da ne öneririm? Sağlık kuruluşuna girdiğinizde söylersiniz. Böyle problemler yaşanıyor. Lütfen dikkatli olun. Açıkçası elden çok bir şey gelmiyor. Sadece bunu belirtin. Olur mu olur. Neyse işte durumlar böyle. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Teslim olabilemem sana bende olmadığın zaman. Yanına gelebilemem senin, mesafeler yalan. Üzemedi beni hiçbir şey senin sırtın gibi. Hadi ben özlemedim ama kedi özledi.